Arkadaşlar merhabalar. Bugün yeni modern mezarlık destesiyle oynuyoruz. Barbar Kulübesi'ne bir yenileme geldikten sonra daha kullanılabilir oldu ve küreselde bu şekilde yeni yeni görmeye başladığımız bir mezarlık destesi de türedi diyebilirim. Mezarlıkta çok fazla oynandığı için sizlere de göstermek istedim. Gerçekten güzel bir deste, hani küreselde de oynanıyor. Barbar Kulübesi ile mezarlığın birleşimi diyebiliriz. 3.8 ortalamalı gerçekten güzel bir deste. Mezarlığı da zaten iyi oynadığımı düşünüyorum. Yani yüksek kupalara da çıkmıştım. Bu desteği de denedim bir hesabımda. Gerçekten yani güzel kupalara çıktım. Tamam. Şöyle Barbar Kulübesi'ne atalım. Yani üçlü çıkması bence çok güzel oldu. Yani evet, normalde daha az çıkıyor ama yani sonuç olarak 6 iksir veriyorsunuz. Yani 7 iksire bir kulübe vermektense 6 iksir veriyorsunuz ve ilk başta 3 tane çıkıyor. Bence güzel. Evet, Felix geldi Clash klanından. Bu klan bilinen bir klan, iyi bir klan, iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ve yavru ejderi de atalım. Orada o silahşör umarım yaşar. Son anda öldü. Evet, rakip de havan mı oynuyor acaba bilemedim. Şöyle biz de bir iskelet kral atalım. Yani orada özellik basabilir. Her ihtimale karşı ben de atacağım. Havan attı. Ben bu arada tersten mezarlık atağına çıkacağım. Şeyi var. Dart Goblin'i var aynen. Tamam, güzel oldu oradan atması. Hemen buraya bir zehir. Hemen buraya bir zehir. Güzel. Şuraya bir varil atacağım. Çok güzel bu arada. Mükemmel hasar verdik. Çok güzel. Şu anda hasar takasında öndeyiz. Yani rakibin Dart Goblin'e dikkat etmemiz lazım. Yani alabiliriz. İskelet ordusunu güzel bir şekilde alırsak ki hani iskelet ordusu kullanan biri olarak hani çok yapıyorum bunu. Mezarlığı iskelet ordusuyla savunuyorum ve çok rahat temiz bir savunma oluyor. Şöyle yavru ejder atalım. Evet, özellik toplamak için orada 60 oldu ama. Şimdi Barbar Kulübesi atalım ilk. Şöyle arkadan atacağım. Yani çok önden atarsam Dart Goblin'i ile falan rahat bir şekilde alabilir. İskelet Kralı da atalım. Aynen, orada belliydi özellik açacağı. Hemen alan hasarı ile orada eritelim. Özellikle iskelet ordusuna karşı tek cevabımız zehir. Bu yüzden yani zehri iyi kullanmamız lazım. Özellikle mezarlığa karşı. Güzel. Evet, alev topu geldi. Şöyle bir biz de bir varil atalım bari. Yani elimiz dönsün. Yavru ejderi de atıyorum. Hatta şuraya bir zehir atacağım. Orada ikisini bir alalım. Vur arkadan ona. Silahşör. Kalsın orada. Güzel. Bu arada rakip Dart Goblin'ini harcadı. Bu bizim için aslında direkt olarak mezarlık hata olabilir. Şöyle yapacağım. Özelliği de basalım. Güzel. Ardından buradan bir varil atacağım. Biraz agresif oynamış olabiliriz. Şöyle zehirleyeceğim.
Tamam, savunduk gibi. Şöyle bir şey atalım. Ardından buradan bir iskelet kral. Güzel. Özellikle topladık. Biraz daha savunmaya yatabiliriz. Özellikle rakipte iki tane küçük birim var. Bu bizi biraz zorluyor. Yavru ejderi attım. Tamam, şöyle bir barbar kulübesi atalım. Havan biraz sıkıntı şu an. Buradan hemen bir varil. Tamam. Şöyle bir silahşörü de atacağım. O şeyi alalım orada. Güzel. Yani rakibin hem yani iki tane küçük birimi birden olması bizi çok zorluyor. Şöyle iskeletleri atalım. Yavru ejderi atıyorum. Tamam. Ona karşı bir iskelet kral atalım. Ardından varili de atacağım. Silahşör. Ya maç şu an çok başa baş geçiyor hiç. Konuşamıyorum bile. Orada alalım hızlıca onları. Ve iskeletleri de atıyorum. Al orada o Dart Goblin'li olmadı. Tamam. Gelsin o. Ona karşı bir varil. Şuradan bir barbar kulübesini de atacağım bu arada. Daha yakından hızlı bir şekilde alalım diye. Yani bir hata alırız aslında. Tek hata bile alabiliriz. Şöyle bir şey yapacağım. Hemen şöyle bir iskelet kral mezarlık. Ardından acilen iskelet zehir lazım. Tamam, güzel. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Orada o zehirli şeyi de aldık. Vurun. 357, 195. Bu arada iksirim doluymuş. Eyvah. İksirim dolu. İksirim dolu bekledim. İnanamıyorum. Acilen benim şu zehri çevirmem lazım. Zehri çevirelim. Zehir vur. Vur zehir. 58 can, 30 can ve 2 can. Ve kazandık. Aman arkadaşlar, son anda bu arada kuleye vuruyordu. Gerçekten hani zorlu bir maçtı benim için. Tek hatam orada biraz agresif oynadım ilk başta. Ama sonrasında güzel bir şekilde devam ettim. Hani bunu da hep söylüyorum, hani şurada hatam var diye. Hani her seferinde arkadaşlar destelerle oynarken kendinize bir pay çıkarın. Yani nerede doğru yaptım, nerede yanlış yaptım diye. Benim doğru yaptığım yer rakibe savunmaya geçmekti. Çünkü 3 kat iksirde hani güzel bir hata rakibi rahat bir şekilde alabileceğimi biliyordum. Orada rakibin küçük birimi olduğu için hemen zehri de yapıştırdığım anda kazandım zaten. Yani bu yüzden rakibi analiz edip güzel oynamak önemli. Bu desteği de deneyebilirsiniz bu arada. Yani belki iskelet kralınız yoksa Valkür alabilirsiniz. Hani belki şey kullanıyorsanız altın şövalye ile bile deneyebilirsiniz. Şöyle bir atalım. Ama benim tavsiyem eğer ki iskelet kralınız yoksa Valkür kullanmanız. Bu arada rakip bayağı vurdu.
Yani çok garip bir destesi var rakibin. Özellikle şu an tam savunmaya geçeceğim. Yani ne kadar hasar alsam da rakibi güzel analiz ettik. Şimdi rakibi de biliyoruz artık. Tam anlamıyla savunmaya geçeceğiz. Güzel atakla yine alacağız yani önceki maç gibi aslında. Tamam, fıçısının da olduğunu gördük. Şimdi aslında bir atağa da çıkabiliriz. Aslında İskelet Kral önde olsa bir mezarlık deneyebilirdim. Neyse bir zehir atalım biz. Vur. Güzel. Bir tane daha vur silahşör. Çok iyisin. Şöyle önüne hemen yavru ejderi atalım. Çünkü orada önüne elit barbarla değerlendirmek isteyebilir. O yüzden hemen önden atıyorum ki hemen hızlı bir şekilde orada Valkür'ü eritelim. Evet. Oduncumuz geliyor. Umarım elit barbara atmazsın. Şu anda öfkeli de gittiği için hani elit barbarlar gelebilir. O yüzden barbar kulübesini elimde tutuyorum. Her ihtimale karşı. Evet, tahmin etmiştim. Buradan da silahşörü atalım. Acilen varile ihtiyacımız var. Evet, orada biraz vuracak. Hemen eritelim. Bu arada büyüsü ne onu da merak ediyorum. Yani var mı acaba? Çıkarmadığı bir kartı olabilir. Şimdi arkadan iskelet kralı atalım. Güzel. Özellikle topladık orada. Şimdi artık atağa çıkmanın vakti yavaştan geldi. Tamam. Şimdi ona karşı ilk bir zehir atalım. O büyücüyü bir eritelim. Çünkü alan hasarı bize orada sıkıntı çıkaracak. Ardından mezarlığı basıyorum. Buradan özelliği de basıyorum. Çok güzel. Valkür'ü atmada arkadan atması çok iyi oldu. Orada İskelet Kral özelliğiyle geliyor ve çok rahat bir şekilde orada gördüğünüz üzere yani güzel analizde tek atakta bile alırsınız arkadaşlar. Önemli olan rakibi bilmek ve analiz etmek. Bu arada minyon sürüsü varmış. Herhalde bu arada büyük büyüsü falan yok. Yani bu şekilde deste. Çok iyi oldu bu arada. Hemen şöyle iskeletleri atalım. Güzel. İkinci maçımızı da kazandık. Yani ilk başta hasar yemeniz sizin için çok da problem olmuyor. Yani biraz hasar yeseniz de rakibi analiz ettiğiniz zaman güzel bir atakla alıyorsunuz. Devam edelim. Evet, Noah Poron geldi. Tuga Life. Evet, kart döngümüz biraz garip. Şöyle iskeletleri atarak bir başlayalım. İskeletler de aslında desteği hızlı döndürmek için. Yani o işe yarıyor diyebilirim. Hızlı bir şekilde mezarlık çevirmek için, hızlı bir şekilde barbar kulübesini silahşörü çevirmek için. Yani el dönsün diye. Evet, şöyle iskelet kralı atalım. Kart döngümüz şu an hiç iyi değil. Yani mezarlık var, zehir var, barbar varili var. Umarım güzel bir şekilde kullanırız diyeceğim de. Yani şöyle mecburen buradan silahşörü atacağım şu an. Yani normalde aslında barbar kulübesi atmam lazım buna ama. Hemen burada bir zehirleyelim.
Güzel. 3 silahşörmüş bu arada. Alalım orada onu. Çok iyi. Buraya bir varil yeterli olur. Tamam. Rakibin ne oynadığını biliyoruz şu anda. 3 silahşör oynuyor. Özellikle zehrimizi rakibe çok iyi bir şekilde kullanmamız lazım. Bununla birlikte koçbaşını barbar kulübesiyle tutmayı düşünüyorum. Bu şekilde maça devam ettireceğiz. Tabii toplayıcısı var mı acaba? O da önemli. Olabilir bu arada. Şu anlık biz hemen atağa çıkıyorum. Yani sonuçta toplayıcıydık de. Elinde en fazla 4 iksiri var. Tamam. Güzel. Vurun. Çok güzel. Bundan sonra savunmaya yatacağız. İyi vurun. Tamam, çarpmaya attın ama hala vuracağız. Güzel. Yani iyi vurduk ama sonuç olarak klasik bir sözümüz vardır. Toplayıcı hayatta. Rakip de şu an o mantığı uyguluyor olabilir. Bu yüzden çok iyi savunmaya yatmamız lazım. Hani şu an artık rakibin atak yapma devrine girdik diyebilirim. Şöyle atalım. Buradan ilk başta o madenciyi bir eritelim. Minyon sürüsünü sonra orada halledeceğiz. Güzel. Tamam, temiz savunduk. Ona biz diğeri atsam mı? Yok, atmayacağım. Ben şöyle bir iskelet kral mezarlık atağına çıkalım. Sonuç olarak minyon sürüsünü de harcadı. Evet, güzel orada tuttu. Şuradan bir varil atalım yine de biz. Yani barbar kulübesine attım. Şuradan silahşör atalım. Yani o barbar kulübesini orada yaşatmak istiyorum açıkçası. Biraz sıkıntı yaratabilir bize çünkü. Tamam. Şöyle bir mezarlık denesem mi diyeceğim. Yok. Tamam, şuradan bir zehir atalım. Orada belki mezarlık atacağımı düşünebilirdi. Zaten orada Goblin çetesinde kullandı. Tamam. Buradan bir varil atıyorum. Güzel bu arada. Yani zehri özellikle çok iyi kullanmam lazım. Şöyle barbar kulübesine atalım. Buradan bir yavru ejder. Yavru ejder erit orada. Satmaman lazım. Güzel. Şu an aslında bir mezarlık deneyebilirim diye düşündüm ama yani çok agresif olabiliriz. Rakip zaten iksir anlamında hala bizden avantajlı. Savunmaya yatıyorum zaten şu an fark ettiyseniz. Çünkü hani tek bir yanlış hata maçı kaybederim. Mezarlığı denedim ya. Çok hızlı olacak belki ama. Şöyle bir barbar kulübesi. Şuraya bir zehir atsam mı emin olamadım. Silahşör al o şeyi. Çok güzel. Şimdi şuradan bir iskeletler. Buradan bir varil. Buradan bir iskelet kral. Sağdan da vuracak biraz ama sıkıntı yok. Silahşörle falan iyi savunuruz orada bence.
Yavru ejder. Yavru ejder satma. Eyvah, tersten geliyor. Çok kötü oldu. Şöyle atalım. Acilen varili de atacağım. Kule canlarında şu an biraz öne geçebilir. İskelet kralı da atalım. Evet, rakip şu an bayağı spamlıyor. Buraya zehri atacağım şu an. Güzel. En azından orada o madenciyi boşa düşürmüş olduk. Şöyle bir barbar kulübesine atalım. Tekrardan zehri çevirelim. Bir mezarlık hata daha yapmak zorundayız şu an. Yani bir mezarlık hatana daha gitmemiz lazım. Çünkü madenciyle falan rakip bayağı vuracak bize. Şöyle yapalım buradan. Vur. Buraya bir silahşör. Şuraya bir iskeletler. Nasıl maç geçiyor arkadaşlar şu anda böyle? Vurmamanız lazım. Hayır. Yani yapabileceğimiz çok fazla şey yoktu. Çünkü hani bir süreden sonra bizi çok sıkıntıya soktu. Bayağı spamladı yani. Mezarlık hatağına da çıkamadık. Rakip sürekli toplayıcı attı. Bir maça daha geçelim. Evet. Sanırım Rus. Ama Kolombiya bayrağı var. Onu da anlamadım. Şöyle varil atacağım. Fıçı, fıçı gelebilir. Şöyle barbar kulübesine atarak başlayalım. Evet. Ne oynuyorsun bakalım? Minyonlar mı? Minyonlar ve alev topu. Binici de olabilir. Bilemiyorum. Yani rakip şu anda her şey olabilir. Bir silahşör atalım ama. Evet. Tamam. Bir zehir atalım. Elimiz dönsün. Çünkü onu koruyacaktır. Aynen. Yani şövalye atacaktı. O yüzden o Dart Goblin'i orada almamız güzel oldu. Arkasına prenses gelebilir. İskelet kralı attım hemen. Rakibin destesi de çok garip. Hani bir yandan Logbait'e benziyor. Bir yandan çok daha farklı bir desteğe benziyor. Hani alev topu bile belki Logbait'te olabilir ama yani minyonlar mesela ne alaka? Evet, mega şövalyeymiş. Yani rakip şu anda içindeki canavarı çıkardı diyebilirim. Şöyle yapalım. O kuleye zıplayacak ama sıkıntı yok. Rakibin attığı alev topu çok garipti. Şu an bir atak deneyebiliriz. Tamam. Şimdi alev topunu harcadığı için ilk başta barbar kulübesine atacağım. Yavaş yavaş alacağım rakibi. Dart Goblin'ini alsan daha çok sevinirdim. Şimdi arkadan biz o Dart Goblin'ini bir indirelim. O orada bir ölsün. Güzel. Tamam. Şimdi iki kat iksire giriyoruz. Hiçbir şekilde hasar yemeyip bir mezarlık atağına dahi alabiliriz. Özellikle Dart Goblin'de yine çok dikkat etmemiz lazım. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Şöyle yavru ejderi atalım. Buradan iskelet kralı atıyorum.
Evet, yine alev topu geldi. Tamam. Şöyle silahşörü atıp artık bir mezarlık atağına çıkalım. Mega şövalye gelebilir. Ama orada o Dart Goblin'ini bir alırsak çok iyi olacaktı. Tamam, çok güzel. Şimdi buraya da bir zehir atıyorum. Şimdi rakibin Mega Şövalyesi de elinde olabilir. O yüzden hemen bir savunmaya geçelim biz. Şöyle bir gel. Ardından tekrardan Barbar Kulübesi'ne atıp savunmaya geçip yine güzel bir atakla almayı planlıyorum. Hemen oradan onu bir alalım. Güzel. Fırın mı? Ya rakibin destesi çok garip arkadaşlar ya. Şöyle atalım. Güzel. Orada o silahşörü korumak istiyordum zaten. Çok iyi oldu. Şimdi bir atağa çıkacağım. Barbarlar da geliyor arkadan. Mega Şövalye gelecek ama yine de o atağa denenir. Mega Şövalye'yi bu arada mezarlığa attı. Güzel. Güzel vuruyoruz. 793. Leri vur. Vuramadı. Tekrardan Barbar Kulübesi'ne atalım. Rakibi şu an döngüye soktuk zaten. Çok güzel bu arada. Efsane bir zehir attık orada. Şimdi silahşörü tekrardan buradan atıp orada onları bir eritip tekrardan bir mezarlık atağına çıkacağım. Buradan iskelet kralı da atalım. Hatta mezarlığı da atacağım şu an. Birazcık sağa attım ama sıkıntı yok. Yavru ejder zaten vuruyor ve bu maçımızı da kazandık. Bugün de 4'lü 3 yaptık. Önceki maçta belki biraz daha agresif oynayabilirdik, bilemiyorum ama yani genel olarak güzel maçlar geçirdiğimizi düşünüyorum. Yani kaça kaç gidiyoruz bilmiyorum. 6'ya 2 herhalde. Yani en az benim 10'larda 12'lerde falan oynamam lazım ama yine de sıkıntı yok. Güzel maçlar geçirdik. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.